Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin entelektüel tarihindeki en anıtsal eserlerden birini, Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'ın kaleminden çıkan Hak Dini Kur'an Dili tefsirini şöyle bir mercek altına alıyoruz. Bu devasa eserin ardındaki zihni, yazıldığı dönemin ruhunu ve tabii ki günümüze uzanan mirasını birlikte keşfetmeye ne dersiniz? Haydi gelin bu entelektüel yolculuğa başlayalım. Her şeyin başladığı yere, 1923'e gidelim mi? Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden yepyeni bir ulus doğuyor, Türkiye Cumhuriyeti. Ama bu sadece siyasi bir değişim değil, emin olun, aynı zamanda çok derin bir toplumsal ve kültürel dönüşümün de başlangıcı. Düşünsenize, millet köklü bir yeniden yapılanma sürecinde, dil devrimi kapıda, alfabe değişiyor ve toplum modernite ile gelenek arasında kendi kimliğini adeta yeniden tanımlamaya çalışıyor. İşte bu büyük değişim dalgasının tam ortasında çok temel bir soru vardı. Yüzyıllardır Arapça harflerle okunan, anlaşılan kutsal metin, Latin alfabesine geçmiş, dili sadeleşen yepyeni bir nesil için nasıl anlaşılır kılınacaktı? Bakın, bu sadece bir çeviri meselesi değil, bu bir köprü kurma, bir anlam aktarma meselesiydi. Peki bu devasa soruya cevap kimden gelecekti? İşte tam bu noktada Genç Cumhuriyet'in kalbi, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi devreye giriyor. Meclis bu acil ihtiyacı tarihi bir görev olarak görüyor ve Diyanet'e çok net bir talimat veriyor. Amaç çok netti. Kur'an'ın mesajını o dönemin ticari kaygılarla yapılmış sığ, yüzeysel çevirilerinden korumak ve doğrudan, derinlemesine bir şekilde Türk halkına ulaştırmak. Görev gerçekten çok büyüktü ve bu görevi üstlenecek kişinin de çok ama çok özel biri olması gerekiyordu. Ve işte bu devasa görevi omuzlayacak o özel isim, döneminin en parlak zihinlerinden biri olarak öne çıkıyor, Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. İyi ama binlerce alim varken neden o seçildi? Elmalılı'yı bu kadar eşsiz kılan şey neydi? Elmalı'nın entelektüel saygınlığı o kadar yüksekti ki, siyasi olarak tam karşısında duran isimler bile ona hakkını teslim ediyordu. Mesela bakın, Şeyhülislam Ürgüplü Mustafa Hayri Efendi onun için zeka ve ilmini her vakit takdir ettiğim ifadesini kullanıyor. Bu sözler bile tek başına nasıl bir entelektüel devden bahsettiğimizi bize gösteriyor aslında. Elmalı'nın geçmişine şöyle bir baktığımızda bu görev için adeta biçilmiş kaftan olduğunu görüyoruz. Antalya Elmalı'da başlayıp İstanbul'un en büyük alimlerinin rahlesine uzanan bir ilim yolculuğu. Ama o sadece bir din alimi değil, aynı zamanda bir hukukçu, bir felsefeci, hatta bir mebus. İşte bu çok yönlülüğü ona neden yegane bir mütehassıs, yani alanında eşsiz, tek bir uzman dendiğini de açıklıyor.
Peki bu eşsiz uzman Kur'an gibi sonsuz bir metne nasıl yaklaştı? İşte şimdi Elmalı'nın dehasının yattığı yere, yani metodolojisinin tam kalbine iniyoruz. Akıl ve vahyi ustalıkla dengeleme sanatı.
Elmalılı'nın en çarpıcı yaklaşımı belki de şuydu. O dini esaslarla bilimsel teorileri asla birbiriyle dövüştürmedi. Aksine bunları iki ayrı uzmanlık alanı olarak gördü. Tefsirinde ne din bilime karıştı ne de bilim dine. İkisinin uyumunu göstererek döneminin aydınlarına ve tabii gelecek nesillere muazzam bir entelektüel çerçeve sundu.
Şimdi kısaca bir parantez açalım. Tefsir dediğimiz şey, Kur'an metninin katmanlarını açma, kelimelerin, cümlelerin ve ayetlerin ardındaki o derin anlamları ortaya çıkarma bilimidir. İşte Elmalılı bu kadim bilime modern bir ruh katmıştır diyebiliriz.
Elmalı'nın ele aldığı en karmaşık konulardan biri de neshiydi. O, bunu bir doktorun tedavisine benzetiyor. Nasıl ki doktor hastanın durumuna göre önce bir ilaç verir, sonra durumu değişince o ilacı kesip daha uygun yeni bir ilaç başlarsa, nesh de aslında budur. Bu, Allah'ın yanlış yaptım demesi değil, ilahi mesajın toplumun ve zamanın şartlarına göre en uygun şekilde güncellenmesidir.
Peki bu parlak metodoloji pratikte nasıl işliyordu? Şimdi gelin Elmalılı'nın metnin derinliklerine nasıl indiğini gösteren birkaç somut örneğe bakalım.
Şimdi size bir soru. Tek bir harfin içinde ne kadar anlam gizli olabilir ki? Elmalı için bu sorunun cevabı neredeyse sonsuz. Besmele'nin başındaki o küçücük B harfini düşünün, Elmalılı bu tek harfin analizine sayfalar ayırır. Evet, yanlış duymadınız, sayfalar. Onun için bu harf yapıştırmak kök anlamından yola çıkarak kulun Allah'a sığınmasını, onun adıyla işe başlamasını, ondan yardım istemesini ve onunla birlikte hareket etmesini simgeleyen devasa bir anlam evrenidir. Bu da bize muhteşem bir şekilde gösteriyor ki onun için Kur'an'da tek bir anlamsız harf bile yoktur.
Bir başka incelikli ayrım da inanç ve eylem konusunda karşımıza çıkıyor. Elmalı'ya göre iman, amelin yani eylemin kendisi değildir. Bakın burası çok önemli, o yüzden biraz yavaşlayalım. Diyor ki bir kişi iyi işler yaptığı için mümin olmaz, tam tersi mümin olduğu için iyi işler yapar. Bu ayrım ameli küçümsemek asla değil, her şeyin temelindeki o sarsılmaz imanın önemini vurgulamaktır. Yani en kritik nokta şu: önce kalp ve vicdanla tasdik, sonra o tasdiğin hayata yansıması.
Peki tüm bu devasa çabanın sonunda ortaya çıkan eser neden bugün, yani yazılışından yaklaşık bir asır sonra bile hala bir başvuru kaynağı olmaya devam ediyor?
Çünkü Hak Dini Kur'an dili sadece bir tefsir değil, o aynı zamanda bir dönemin ruhunu yansıtan, geleneğin binlerce yıllık birikimini modern dünyanın sorularıyla buluşturan bir köprü. Hem dilindeki o inanılmaz titizlik hem de akıl ile vahyi barıştıran yaklaşımıyla kendisinden sonraki bütün çalışmalara yön verdi, adeta bir kutup yıldızı oldu. Bugün bile Kur'an'ı kendi dilinde akıl ve kalp süzgecinden geçirerek anlamak isteyen herkesin ilk çalacağı kapılardan biri olmaya devam ediyor.
Ve gelin bu incelemeyi aklımızda bir soruyla bitirelim. Her gün sayısız bilgi akışına maruz kaldığımız, dikkatimizin sürekli dağıldığı bu çağda, ömrünü tek bir metnin derinliklerine adayan ve tek bir harften evrenler çıkaran Elmalılı gibi bir alimin o odaklanma ve derinleşme çabasından alacağımız en büyük ders acaba nedir? Bence üzerinde düşünmeye değer.